Hepinize merhaba arkadaşlar. Elifin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Karşımızda Elif var.
Merhaba.
Evet, bugün Elif ne oynayacak? Acaba ne oynayacak? Hazine avı oyunu oynayacak. Kendimiz tasarladık. Evet, şimdi oyuna geçebiliriz. Evet, Elif'in elinde bir kağıt var. Bakalım ne yazıyor orada. Getir bakalım Elif kağıdı. Yazıyor ki benim üstümde yemek yenir diyor. Neyin üstünde yemek?
Masa.
Evet, bul bakalım masayı. Masadaki kağıttaki ödülü okuyalım. Gece kafamızı koyar uyuruz.
Yastık nerede?
Yastık nerede? Evet, bunu da okuyalım. Kumdan yapılır. Nedir o?
Hmm.
Ne kumdan yapılır Elif?
Şişetin kumu
Bu biraz zor soru oldu. Ne kumdan yapılır sence?
hmm, bulamadım.
Düşün bakalım. Kumdan yapılır.
Kumdan tumtan ne yapılır?
Sana biraz ipucu vereyim. Oradan bakarız aşağıya.
Ya.
Evet. Cama git bakalım. Oradaki kağıdı da getir. Evet, getirdi. Bakalım ne yazıyor. Beni izlerler. Neyi izlerler?
Televizyon.
Evet, televizyon. Getir. Bu kartı bulduğun yerdeki şeyi izlerken oturulan yerin altında büyük ödül.
Oo, yüz lira.
Buldun mu ödülü?
Evet.
Al bakalım ödülü.
Ay, daha çok göreyim.
Göster bize ödülü. yüz lira ödül kazandı Elif bizden. Evet arkadaşlar, Elif bizden tamı tamına yüz lira kazandı. Bir videonun daha sonuna geldik. Sağlıcakla kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bay bay.